Cumhurbaşkanı Erdoğan çocuk istismarı iddialarını ilk kez değerlendirdi. Tam bir facia, kabul edebilmemiz mümkün değil dedi. Millete sesleniş konuşması yapan Erdoğan yeni yıl için enflasyon hedefini de açıkladı.
on üç yaşında nişan, on dört yaşında evlilik gibi bir durumu kabul edebilmemiz asla mümkün değildir. Hele hele daha küçük yaşlardaki istismar iddiaları tam bir faciadır.
altı yaşındaki çocuk evlendirildiği iddiasını ilk kez değerlendirdi. Mağdurun ilk başvurusundan itibaren tüm kurumlarımızla meseleyi sahiplendik dedi. Muhalefetin eleştirilerine tepki gösterdi.
Bay Kemal, sen bunlardan anlamazsın. Senin böyle bir hassasiyetin de yok. Öyle sırtınızı parlamentoda dönmek suretiyle siz benim bakanıma ders veremezsiniz.
Kabine toplantısı sonrası millete seslendi Cumhurbaşkanı. Enflasyonla mücadeleye parantez açtı. Zam fırsatçılarını bir kez daha uyardı.
Açıkça söylüyorum. Herkes hesabını iki bin yirmi üçte yüzde yirmiler seviyesinde enflasyona göre yapsın. Aksi yönde hareket edenlere gereken cevabı verecektir.
Sözü enerji projelerine getirdi. Yerli gazımızı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında milletimizle buluşturacağız dedi.
Gelen yeni keşiflerle birlikte bugün beş yüz kırk milyar metreküplük bir rezerve ulaştık.
Erdoğan öğrenci burslarında yapılacak artışı da açıkladı.
Lisans öğrencilerinde bin iki yüz elli liraya, yüksek lisans öğrencileri için iki bin beş yüz liraya, doktora öğrencileri için üç bin yedi yüz elli liraya çıkartıyoruz.